Küçük Kara Balık, İranlı çocuk kitabı yazarı Samet Behrengi tarafından yazılmış harika bir masal kitabıdır. Bu incecik masal kitabı çocuk kitabı olmasına rağmen okura kocaman bir dünya sunar. Küçük Kara Balık, çoğumuzun yapamadığı şeyi yaparak hayatı sorgular. Çoğumuz sınırlarımızı bilmeden toplumun bize çizdiği sınırlar dahilinde yaşayıp giderken balığımız kendi sınırlarını görmeye karar verir. Masal, Balık Nine'nin yüzlerce yavruya masal anlatmasıyla başlar. Annesiyle birlikte bir kayanın altında yaşayan küçük kara balık bir sabah erkenden annesini uyandırır ve gitmek istediğini, denizi, okyanusu merak ettiğini söyler. Annesi vazgeçmesini ister ancak ne söylese yavrusunu ikna edemez. Küçük kara balık çoktan kararını vermiştir ve düşüncesinden vazgeçmez. Onların bu tartışmalarını duyan komşuları kızar ve giderse geri dönemeyeceğini, dönse de kendisini aralarına almayacaklarını söylerler. Çünkü bilinmeyen yerlere gitmemek lazımdır. Başkalarını korkutan bu fikir küçük kara balığı heyecanlandırmaktadır. Küçük kara balık söz dinlemez bir balık. Ne anne, ne komşu, ne de başka balığın sözünü dinliyor. O içinde yüzdüğü gölden bıkmış, habire kendi çevresinden gezmekten bıkmış, dış dünyayı tanımak isteğiyle yanıp tutuşuyor ve bu isteğini gerçekleştirmek için yola çıkıyor. Arkadaşları onu derin bir sevgiyle uğurluyorlar. Onu yolda bir sürü tehlike bekliyor. Küçük kara balığa dostça yaklaşan bir bilge kertenkele ise balığımızı uyarıyor. Kertenkele tehlikelere karşı onu hançerle ve bilgi ile donatıyor. Yolda kurbağacıklarla da karşılaşıyor ve soruyor. Siz bu göletten hiç dışarı çıkamıyorsunuz ki. Peki nasıl oluyor da bütün dünyadan söz edebiliyorsunuz? Onu korkaklıkla suçlayan, yanına asla yaklaşmadığı yengece ise şu cevabı veriyor. Ben ne kötümserim ne de korkak. Ben gözümle gördüğümü, aklımla anladığımı söylüyorum, o kadar. Yolda pelikan ve tabii ki kesesi vardır. Testere balığı vardır, balıkçıl vardır.
Yani onu yalnız yaşamında çeşitli tehlikeler beklemektedir. Küçük kara balığın tek başına yola çıkışından sonra yaşadığı her bir olay, hayatta karşımıza çıkabilecek olan engelleri anlatıyor. Kendisi gibi meraklı balıklarla arkadaşlık ediyor, yengeçten uzak durup kendini koruyor, kertenkele ile dostluk kurup ondan bilgi alıyor ve kendini korumayı öğreniyor. Yolculuğu sırasında birçok farklı canlıyla karşılaşır. Onu gören herkes ondan cesaret alır ve takip etmeye başlar. Bir gün kepçeli kuşa rastlar. Bu korkunç bir kuştur. Dostu kertenkelenin verdiği bıçakla kepçeli kuşun kesesini deler ve içinden çıkar. Böylece kepçeli kuştan kurtulmuş olur. Bir gün nasıl olsa yaşama veda edeceğim. Bu önemli değil. Önemli olan yaşamımla da ölümümle de başkaları üzerinde etkili olabilmektir der Küçük Kara Balık hikayenin sonlarına doğru. Küçük Kara Balık, küçük bir balığın denize, okyanusa, kendini ve çevresini keşfetmeye, kısaca özgürlüğe ulaşma çabasını anlatır. Yani kendi sınırlarını zorlamadan, bir şeyleri değiştirmeye çalışmadan yoluna devam edenlerle, yaşamı sorgulayıp yorumlayarak daha iyiye ulaşmaya çalışanlar arasındaki farkı anlatır bizlere. Doğruya, iyiye ulaşmanın yollarını gösterir çocuklara. Nitekim gitmeye karar verdikten sonra şunu söylüyor. Kararsızlık içinde bocalamak doğru değil. Eğrisi doğrusu diye uzun boylu düşünülürse hiçbir adım atılamaz. İlerleyeceğim diye karar vermelisiniz. İleriye her adım atışınızda korkunuz da o kadar eksilecektir. Son olarak balıkçılla verdiği yaşam mücadelesinden sonra küçük kara balıktan hiç haber alınamaz. Balık nine masalını bitirdikten sonra tüm torunları ve kendisi uyuyor. Fakat küçük kırmızı bir balık ne yapsa ne etse uyuyamıyor. Sabaha kadar denizi düşünüyor.